Merhaba, nasılsınız?
Merhabalar, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Teşekkürler. Stand fuarınız hayırlı olsun öncelikle.
Çok teşekkür ederim.
Sizi bir tanıyalım kısaca.
Tuğba Çapkur, Lion Carpet by Orhan Çapkur'un yönetim kurulu başkanıyım.
Evet. Kaç yıldır sektördesiniz?
20 yıldır sektördeyiz. Polisan Tekstil olarak sektördeyiz. Daha sonra Lion Carpet olarak ayrıldık.
Şu anda nasıl gidiyor? Yeni isimle, yeni çalışma nasıl gidiyor? Geçmiş bir tecrübe var.
Evet,
Müşterileriniz var.
müşteriler var, geçmiş bir tecrübemiz var. O yolda devam ediyoruz. Ekipler aynı.
Çizgimizi bozmadık.
Çizgimizi bozmadan devam ediyoruz.
Böyle devam. Gaziantep'te yerimiz.
Gaziantep'te ikinci organize bölgesi.
Güzel. Geniş bir kadroyla şimdi bu yaptığınız tasarımlar nasıl ortaya çıkıyor onu bir anlatalım.
Müşterilerden de geliyor dizaynlar. Biz de tasarlıyoruz. Müşteriyle paralel gidiyoruz. Hangisini isterlerse onu yapıyoruz. Bazen onlar gönderiyor, bazen biz gönderiyoruz.
Bir çizim mi geliyor size? Bir dijital ortamda bir şey mi hazırlıyorsunuz?
Tabii çizim geliyor. Evet, evet. Dijital ortamda desenatörümüz hazırlıyor, tasarımcımız hazırlıyor.
Evet, evet.
Müşteriye gönderiyoruz. Okeylerse devam ediyoruz. Eksik bulduğu yerleri tamamlıyoruz ya da tamam dediğinde aynen devam ediyoruz kesinlikle.
Beraber bir istişareyle ilerliyor. Memnuniyet nasıl müşterilerinizden geri dönüşler?
Yani şu ana kadar güzel.
Yorumlar nasıl? İyi mi?
Güzel, evet, bir problemimiz yok. <laughs> Memnunuz.
Memnunuz. Hangi ülkelerdeyiz?
Filistin'deyiz. Daha önce Filistin'deydik. Şu anda Dubai.
Evet.
Daha çok Orta Doğu ülkelerindeyiz.
Biraz Arap dediğimiz bölgeler.
Evet, şu anda İngiltere'ye başladık. İngiltere'ye çalışıyoruz.
Avrupa'ya da gidiyoruz.
Evet, şu anda Avrupa'ya başladık.
Güzel. Bu renk cümbüşü nasıl ortaya çıkıyor bu tasarım?
7 renk grubumuz var. Bej tonları, gri tonları olarak. Müşterinin daha çok isteğine bağlı olarak ilerliyoruz. Hani ülke hangi ülkede hangi renk grupları gidiyor? Onlara bağlı olarak daha çok ilerliyoruz.
Bu önemli değil mi?
Tabii ülke ülke aynen öyle.
Anladığım kadarıyla o ülke coğrafyasının, evet.
Mesela Filistin'de daha çok bej grubu gidiyor. Öyle devam ediyoruz ülke ülke.
Beklentiniz ne? 2025'e girdik. Yılın daha başındayız ama
Evet, 2025 yılında güzel bir yıl olmasını ve bizim için hem üretim anlamında hem büyüme anlamında hem ihracat anlamında güzel gitmesini bekliyoruz.
kapasitemiz zaten iyi ama inşallah bunu daha da yükselteceğiz anladığım kadarıyla.
Aynen. Evet, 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 kesinlikle.
Ebat ne yapıyorsunuz? Kaça kaç?
Ebat 6 metrelik en büyük grubumuz 6 metrekare devam ediyor.
Evet. Evet.
Ama değişiyor müşterinin isteğine göre 4 metrekare.
Çünkü sizin makine parkurunuz ona hazır anladığım kadarıyla.
Evet, tabii ki hazır. Hı hı.
Yatırımlarınız da herhalde bu yönde gidiyor galiba.
Aynen öyle.
Yeni makineler de çıktığında bunları takip ediyorsunuz değil mi?
Evet, evet.
Yine gündemde sıcak kalmak için.
Tabii ki. Tabii ki. Evet,
Peki. Şimdi sizi tercih eden müşterileriniz var.
evet,
Yıllardır da sektördesiniz.
evet.
İnsanlara neler söylemek istersiniz?
Müşterilerimize bizi tercih ettikleri için çok teşekkür ederiz.
Hı hı.
Bundan sonra iyisi, daha da iyisi olmaya devam edeceğiz.
Evet. Evet.
İhracatta daha da iyisi olacağız.
İsteklerini zaten tamamlıyoruz. Kalite kontrolümüz var. Her şekilde devam ediyor. Bundan sonra da böyle devam edecek.
Kalite kontrol önemli. Küçük bir ayrıntı ama aslında burada dikkat ettiğiniz unsurlar neler o kalitede?
Çok önemli. Evet, kesinlikle. Kalite kontrolde dikkat ettiğimiz unsurlar halının istedikleri gibi gidiyor mu? Ebatları doğru mu? İşte nasıl çıkıyor?
Evet.
Onları kontrol edip gönderiyoruz.
Bunlar önemli ayrıntılar diyebiliriz.
Kesinlikle.
Lojistik de size ait zaten değil mi işin içinde?
Lojistik de bize ait. Tabii ki.
Tamam, termin size ait. Tamam.
Tabii ki.
Peki size teşekkür ediyorum. Başarılarınız daim olsun.
Rica ederim. Çok teşekkürler.
Stand fuarınız hayırlı olsun.
Çok teşekkür ederim.
Allah utandırmasın.
Çok sağ olun.
İlerleyen zamanda inşallah markanızın büyüme adımlarında görüşmek dileğiyle.
İnşallah. Çok teşekkürler.
Teşekkürler. Sağ olun.
Teşekkürler. Sağ olun.